Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, buzu ipe yapıştıracağız arkadaşlar. Bu nasıl olacak e, göstereceğim arkadaşlar size. Bir tane bir bardak su, tuz, buz ve ip arkadaşlar. E, başlıyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle bir tane buz alıyoruz. Şöyle koyayım arkadaşlar. Bu şöyle bir sabit olacak arkadaşlar. Oynamayacak. Daha sonra ipimizi buzun şöyle tam üstüne gelecek şekilde koyuyoruz. Ve şöyle hafiften şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunun da görüntüsünü göstereyim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buzun üstünde şu an ipi koydum ama böyle yapışacak arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar daha sonra tuzumuzu oraya döküyoruz. Döktük arkadaşlar. Ve bunu olmak için on saniye bekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on arkadaşlar. Şimdi yanlarındaki iplerden tutup kaldırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ipe bağlandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.